Önce mahkemenin içinden iki sıcak bilgiyi vereyim. Ee, mahkeme şu anda başladı. Davacı vekili Onur Yusuf Üregen, davalı tarafın öne sürmüş olduğu yargı yoluna ilişkin itirazın yerinde olmadığı Yüksek Seçim Kurulu kararıyla ortaya çıkmıştır diyerek savunmasına başladı. Y S K kararında siyasi partilerin karar organlarının seçimiyle ilgili kendi görev alanında sandık başı konularla sınır ol-, sınırlı olduğunu hükme bağlamıştır. Hukuki ihtilafların adli yargının görev alanına girdiğini hüküm altına almıştır. Davalı tarafın görev itirazı muteber değildir diyor. Ee, vurguladığımız üzere C H P'nin dört Kasım beş Kasım iki bin yirmi üç tarihli olağan seçimli kurultayı kamu düzenine aykırılık ve tam kanunsuzluk nedeniyle mutlak butlanla batındır. Bir kez daha mutlak butlan istedi aslına bakarsanız. Ee, Divan Başkanı tarafsızlığını yitirmiştir. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen sonuçlar neticesinde çok sayılı partiler hakkında ceza davası açılmıştır. C H P'li avukatlar yanıtlıyorlar. Duruşma salonunun içinden aktarıyorum bilgileri. Emre Sercan iki izliyor duruşma salonunda bu tarihi davayı. Ortada bitmiş dava mı var, kesinleşmiş bir ceza mı var? Suç örgütü kriminal faaliyet ifadeleri ne demek oluyor? Biz bunlara itiraz ediyoruz diyorlar. Dava tüm boyutlarıyla duruşma salonunda, az önce görüntülerini verdiğimiz, belki tekrar verebiliriz. O küçücük duruşma salonunda görülmeye devam ediyor. Avukatların ve basın mensuplarının bir bölümü içeri giremediler davayı bağımsız olarak izlemek isteyen. Hakim heyetine bir e, davanın salonunun değiştirilmesi talebi iletildi. C H P'nin savunma avukatları tarafından, Uğur Poyraz avukat tarafından. Fakat hakim reddetti bu kararı. Bugün yapılamaz artık bu dedi. Ve böylece bu salonda, işte kapısından bile iki kişinin yan yana giremediği bu salonda Türkiye'nin siyasi kaderi şu an itibarıyla belirleniyor. Bir yandan da C H P Genel Merkezi'nden canlı olarak görüntüleri okuyoruz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel M K Y K'sını toplamış durumda. C H P lideri Özgür Özel süreci genel merkezden kurmaylarıyla birlikte izliyor. Bugün orada da yine sıcak gelişmeleri takip ediyoruz. Ee, ve Ankara'da da İstanbul'da da gelişmekte olan bütün her e, gelişmeyi takip ediyoruz. Bütün arkadaşlarım hem Ankara'da hem de İstanbul'da tüm noktalardan canlı yayında karşımdalar. E, hepsine hoş geldiniz demek istiyorum. E, tüm noktalardan Muratcan Altuntoprak, Ozan Kelleci, Meral Dan Yıldız, Bala Ateş Irmak benimle birlikteler, görüyorsunuz. Canlı yayında Sözcü Haber Merkezi. Bütün meslektaşlarım şu anda Türkiye'nin en sıcak gündemlerini takip etmek üzere oradalar. İzninizle önce Bala Ateş'le başlayalım isterseniz. Madem öyle, e, Bala sen genel merkezin önündesin. C H P Genel Merkezi'nin önündesin. Günaydın, kolaylıklar.